Musa'nın asası bende.
Vallahi Musa'nın asası sendeyse bizim de bu bebek bak ne güzel sevgi istiyor, sevgi. Her şey sevgiyle oluyor.
Yani.
2 günlüğüne, 2 dakikalığına arkadaş oldular. Gördün mü?
Seni bir daha göremeyeceğim ama.
Heh. Ama sen ondan sonra devamlı ha, hadi bakalım, hadi bakalım. Heh. Buna diyorlar ki, ne diyorlar biliyor musun abisi? Buna diyorlar ki huysuz diyorlar. Bu huysuz mu? Allah aşkına bakın ya, bunlar uyutulur mu? Bunlar uyutulacak hayvanlar mı? He? Hadi sen 2 dakikada sana ondan sonra ne güzel ne arkadaşlık bağı kurdu.
Hadi aşkım.
Gördün mü? Ya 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 Allah iyi insanları korusun, iyi insanları.
Şerefsize bak, bizi korkutlara bak. Şuna bak. Şuna bak şuna.
Hayvanları sevenleri ben de severim. Her şeyden ileri geliyor.
Ya ama işte insanları korkutuyorsun sen.
Korku değil, korku değil. Onlar insanlar çocukluklarında hayvan sevgisi öğrenmedikleri için.
Tamam, yapma böyle şeyler. Herkes seni tanımıyor. Herkes seni tanımıyor. Herkes seni tanısa belki böyle.
Ya ama işte öyle. Ne söylersen söyle boşu boşuna. Kimsenin de gitmiyor benim söylediğim hoşuna. Boşu boşuna yapmayın. Hayvanlara eziyet etmeyin. Bak. Şurada geldi bir arkadaşlık bağı kurdu benden. Bu vatandaşlar.
Seninle de memnun olduk.
He, ben de memnun oldum. Böyle insanların çoğalmasını istiyorum Allah'tan.
Çok da güzel muhabbetin var. Herkesle tavsiye ediyorum yani seninle sohbet etmesini, seni dinlemesini.
Allah ondan sonra gönlünüze göre versin.
En azından.
Valla beni izleyenlerimiz çok. Şey edip de bana ondan sonra mesajlar çekenler de çok. Sevenler de çok. Allah sevgiden geri koymasın insanları.
Senin var ya dişin kaçmıyor senin. <laughs> Senin dişin kaçmıyor.
Yeter la yeter oğlum, öptün öptün çok öptün.